MERSİN'İN ERDEMLİ İLÇESİNDE BAŞIBOŞ KÖPEKLER GENÇ BİR KIZA SALDIRDI. Olay ilçeye bağlı Türbe Mahallesi Zafer Sokak üzerindeki sitelerin bulunduğu kavşakta meydana geldi. Alınan bilgiye göre önceki gün sabah saat 7 sıralarında sokak üzerinden ilçe merkezine doğru yürüyen genç bir kıza sokak köpekleri saldırdı. Genç kız köpeklerden çantası sayesinde korundu. Çantasıyla hayvanların saldırmasını önlemeye çalışan genç kız dengesini kaybedip yere düşerken apartmandan hayvanların sesini duyan bir kişi pet şişe atarak müdahale etmek istedi. Bu sırada araçla bölgeden geçen bir vatandaş korna çalarak hayvanları korkutup kızı kurtardı. O anlarsa bir sitenin güvenlik kamerasına yansıdı. Başıboş köpeklerden şikayet aldıklarını belirten mahalledeki bir sitenin yöneticisi Zeynel Atalay, o köpeklerin daha önce başkalarına da saldırdığını anlattı. Bu konuda gerekenin yapılmasını istedi.
Başıboş köpeklerden oldukça fazla şikayet alıyoruz. Geçen benim oğluma saldırdı. Daha önce de bir komşunun kızına saldırdı. Çocuklara saldırıyorlar devamlı. Öğrencilerin geliş güzergahı, bu güzergahta devamlı öğrencilere saldırıyorlar. Dün de bir tane genç kızımıza burada saldırı oldu. Karşıdan araç geldi. Görüntüde de izlediğiniz gibi araç gelmeseydi kızımız yere düşmüştü. Köpekler parçalayacaklardı kızımızı resmen yani. Çok kötü durumdaydı. Kızcağız ağlayarak gitti. Çocuklarımız çok zor durumda kalıyor. İlla ki bir şeyin müdahale etmek için bir olay mı olması gerekiyor? Öncesinde önlem almamız gerekmez mi? Bu konuda gerekenin yapılmasını istiyoruz.
Daha önceki saldırılar sonrası başvuruda bulunduklarını, bağlı olan bir yasaklı cins köpeğin götürüldüğünü aktaran Atalay, diğer köpekler hala başıboş dolaşıyor ifadelerini kullandı.
Gerekli ilgili kurumlara biz dilekçeyle başvurduk. Sadece bağlı bir tane pitbull'u götürdüler. Diğer köpekler hala başıboş dolaşıyor. Bununla ilgili ilgililerin bu konuyla ilgilenmesini istiyoruz. Çünkü sabahın erken saatlerinde saat 9-10'a kadar falan geziyorlar. İnsanlar çoğalınca gidiyorlar.